Herkese iyi günler, bol kazançlı bir gün diliyorum. Akbank 2022 3. çeyrek bilançosunu açıkladı. Akbank'ın 3. çeyrekte beklentilere paralel 17,07 milyar Türk lirası net kar, beklenti 16,6 milyar Türk lirası, elde ederek yılın ilk 9 ayını 38,2 milyar Türk lirası ile tamamladı. Açıklanan bilanço sonrası Halk Yatırım, Akbank 3. çeyrek bilançosunu incelediği ve beklentilerini ve hedef fiyatını da paylaştığı bir rapor yayımladı. Gelin hep birlikte Akbank hissesi için yayımlanan raporu inceleyelim. Bu arada rapora geçmeden önce bu ve benzeri videolar için kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca hissede sizin beklentileriniz nedir yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. 3. çeyrekte beklentimizin üzerinde net kar. Akbank'ın 2022 3. çeyrekteki solo net karı çeyreksel bazda %30,2 oranında artarak 17,066 milyar TL'ye yükselmiş ve hem bizim beklentimiz olan 16,599 milyar TL'nin hem de piyasa beklentisi olan 16,658 milyar TL'nin üzerinde gerçekleşmiştir. Akbank'ın 2022 yılı ikinci çeyrek net karı 13,110 milyar Türk lirası seviyesindeydi. Geçen yılın aynı döneminde 3,211 milyar Türk lirası olan net kar rakamına kıyasla bankanın yıllık bazda karını 431,5 oranında artırdığını görüyoruz. Üçüncü çeyrek karı sonrasında Akbank'ın 2022 yılı Ocak-Eylül dönemi net dönem karı toplam 38,22 milyar TL'ye yükseldi. Banka, geçen yılın ilk 9 ayında ise toplam 7,343 milyar Türk lirası net kar açıklamıştı. Güçlü kredi ve mevduat büyümesi devam ediyor. Önceki çeyreklerde olduğu gibi son çeyrekte de bankanın pazar payı kazanımları ile birlikte kredi ve mevduat tutarı büyümeye devam ediyor. Bankanın konsolide Türk lirası kredi büyümesi 2022 yılının ilk 9 ayında %54 oranında gerçekleşti. Yılbaşında 378,0 milyar Türk lirası seviyesinde olan toplam krediler net kalemi Eylül sonu itibarıyla 539,2 milyar TL'ye yükselirken toplam kredilerin %67'sini oluşturan ticari krediler son çeyrekte %12, yılbaşından bu yana ise %67,3 büyüdü. Aynı dönemde YP krediler ise sektördeki sınırlı talep doğrultusunda yılbaşından bu yana %9,3 oranında daraldı.
Toplam mevduatı yılbaşından bu yana %47 artış gösteren Akbank'ın son çeyrekte kredi mevduat rasyosu %81 seviyesinde. Türk lirası vadeli mevduatların yaklaşık %56'sı ise kur korumalı mevduat hacminden oluşuyor. Kar artışına katkılar. Çeyreksel bazda kredi mevduat makasındaki artışın yanı sıra, önceki çeyrekte %49,5 ile değerlenen yaklaşık 85 milyar TL'lik TÜFE endeksli tahvilin bu çeyrekte hem hacminin konsolide 99 milyar TL'ye yükselmiş olması, hem de %65,0 oranı ile değerlenmesi sonucu bu kağıtlardan elde edilen gelirlerde artış görüyoruz. 13,9 milyar Türk lirası tahmin ettiğimiz TÜFE gelirlerinin beklentimizin üzerinde 14,2 milyar Türk lirası gelmesiyle bu çeyrekte ek 4,65 milyar TL'lik katkı, swap dahil net faiz gelirlerinin çeyreklik bazda %31 oranında artarak 21,8 milyar TL'ye çıkmasına önemli bir destek sağlamıştır. Net ücret ve komisyon gelirleri de ekonomideki ivmenin korunması ve kredilerdeki artış ile çeyreklik %20 oranında artmış ve 3,1 milyar TL'ye çıkmıştır. Bununla birlikte ticari karda, önceki çeyrekteki 1,8 milyar TL'lik iştirak LEE gelirinin bu çeyrekte olmamasına bağlı olarak çeyreklik bazda %22 düşüşle bu kalemden 5,6 milyar Türk lirası gelir kaydedilmiştir. Bankanın sermaye yeterlilik rasyosu ve karlılık rasyolarında iyileşme devam ediyor. Akbank'ın sermaye yeterlilik rasyosu 3. çeyrekte BDDK geçici düzenlemeleri dahil %21,56'dan %22,20'ye yükseldi. Yılın 3. çeyreğinde beklentilerin üzerinde gelen yüksek karlılıkla birlikte öz kaynak karlılığı, ROE, %59,6 ve aktif karlılığı, ROA, da %6,7 düzeyinde gerçekleşti. Bankanın 2022 yılı beklentilerinin gerçekleşme seviyesi. Banka ikinci çeyrekte Türk lirası kredilerdeki büyüme beklentisi yaklaşık %30'dan %50'nin üzerindeki büyümeye revize etmişti. Üçüncü çeyrek sonunda konsolide Türk lirası kredi büyümesinin %54,4, dolar bazlı YP kredilerde düşüş öngörüsünün de aynı dönemde %9,3 gerileme ile gerçekleştiğini görüyoruz. Bankanın 2022 yılı için net faiz marjındaki beklenti yaklaşık %7 olarak belirlenmişken swap ADA NIM'in ise 9A22 döneminde %7,1 oldu. OPE artışı %91,5 ile beklentinin üzerinde gerçekleşirken NPL rasyosu ise %3,3 ile bankanın 2022 beklentisinin altında kalmaya devam etti. Kur etkisi hariç net kredi maliyeti, KOR, de son çeyrekte 49 baz puan ile banka beklentisinin altındaki seyrini devam ettiriyor. 2022 yılı 3. çeyrek gerçekleşmesinin ardından Akbank ile ilgili beklentilerimizi güncelliyoruz.
Buna göre 2022 yılı net kar tahminimizi 56,2 milyar TL'den 55,8 milyar TL'ye ve özsermaye karlılığı, ROE, beklentimizi %57,7 olarak güncellerken, 2023 yılı kar tahminimizi 44,7 milyar TL'den 52,6 milyar TL'ye revize ediyoruz. 12 aylık hedef fiyatımızı 16,54 TL'den 19,67 TL'ye yükseltiyoruz. Akbank hedef hisse fiyatını, tahminlerimizde yaptığımız yukarı yönlü revizyonlara bağlı olarak 16,54 TL'den 19,67 TL'ye yükseltiyoruz. Bu nedenle Akbank için daha önceki al önerimizi koruyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takip ettiğiniz hisseler nelerdir? Hangi hisselerin analizini merak ediyorsunuz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Sağlıcakla kalın. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle, sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir.